Hamd, alemlerin Rahman Rahim olan Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Onun ince selamı ahir zaman Efendisinin Nebisinin hürmetine. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala ali seyyidine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine. Ümmet Muhammed'e yedi kat göğün sahibi sen. Yedi kat göğün sahibi sen, andakini bilen sen. Senden istediğim Allah'ın düşmanların sonunun gelmesi. Onların kafasına basımızı göster Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Allah'ım güç kudret nasip eyle. Yer yerinden oynasın. Seviye onlar yükselsin. Allah, Allah Celle Celaluhu bunu duysun. İşitsin nasip eyle. Kıyamet gelmesin. Mehdi inmesin. Ne olsun ülkemizi huzur içinde, bereket içinde yaşamayı nasip eyle Allah'ım. Allah'ım acemi uşaklarını ne olsun namaza dönder ya Rabbi. Allah'ım abdestsiz yere basmasınlar. Allah'ım sen onlara hidayet eyle. Ne olsun ya Rabbi. Senden istiyorum. Ne olsun ya Rabbi düşmanları Kahhar, Kahhar isminle kahir perişan eyle. Kahhar isminle kahir perişan eyle Allah'ım. Allah'ım ne olsun ya Rabbi Osmanlı ruhunu nasip eyle. Devletimize abilik yapmayı nasip eyle Allah'ım. Allah'ım seni seviyorum. Ne olsun Müslümanların yardımcısı ol ya Rabbi. Bir an önce tahtlar başında cemalini görmeyi nasip eyle. Allah'ım Sırat Köprüsü'nden yıldırım hızıyla geçmeyi nasip eyle. Arşın gölgesini gölgelenmeyi nasip eyle Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala seyyidine Muhammed. Fatiha. Evet benim kardeşlerim, gördüğünüz gibi Allah Celle Celaluhu bizleri affetsin, sıkıntımızı kaldırsın. İşte dünyamız çok mahvolmuş halde. İşte şeyler, savaşlar oluyor. Müslümanlar ölüyor. Yani bizler namazlarımızı kılalım. Sükûnete erelim benim kardeşlerim. Sizler namazlarınızı kılmazsanız cehennemde Allah muhafaza yanabilirsiniz. Ama namazlarınızı kılarsanız Rabbül Alemin sizi merhamet eder. Bu saatte dualarınızı kabul eder ve cennete sokar. Sizlerden ben istirham ediyorum. Ne olsun abdestsiz yere basmayın. Namazlarınızı kılın benim kardeşim. Selamünaleyküm.